Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle durun bir kapıyı kapatıp gel. Evet, bugün Mustafa Kemal Atatürk, en merak ettiğim şey bu kitap. Annesi. Mustafa Kemal Atatürk'ün annesi. Burada şey yazıyor. Atatürk'ün annesi Türkiye'nin an- annesiydi. Anatürk'tü. Oo. Hadi bakalım. One, two, three, go. Mustafa Kemal Atatürk'ün babasının ismi Ali Rıza Rıza'ydı. O henüz çocukken babası öldü. Hayatı boyunca en mutsuz hissettiği gün o gündü. Mustafa Kemal Mustafa Kemal annesi tarafından büyütüldü. Annesinin ismi Zübeyde'ydi. Annesi de onun gibi sarı saçlı mavi gözlüydü. Her anne, anne gibi Zübeyde Hanım da çocuğunu çok seviyordu. Sarı paşam diyerek oğlunu başını okşuyordu. Annesinin yemekleri çok lezzetliydi. Lezzetli olurdu. Zübeyde Hanım reçeller yapardı. Börekler açardı. Mustafa Kemal annesinin en çok ıspanaklı böreğini severdi. Zübeyde Hanım çok titizdi. Evinde her gün temizlik yapardı. Evinde her gün temizlik yapardı. Eşyaları, kıyafetleri her zaman mis gibi kokardı. Mustafa Kemal'i de her zaman çok temiz giydirirdi.
Anne oğul birbirlerini çok severdi, severlerdi. Mustafa Kemal okula giderken ve okuldan geldiğinde mutlaka sarılıp annesini öperdi. O gün neler yaşadıysa annesine anlatırdı. Mustafa Kemal annesine saygı duyardı. İzin almadan evden çıkmazdı. İzin almadan annesinin odasına bile girmezdi. Her ne yapacaksa mutlaka annesine haber verirdi. Verirdi. Zübeyde Hanım'ın oğluna ilk hediyesi bir kol saatiydi. Onu askeri okula uğurlarken vermişti. Mustafa Kemal'in annesine ilk hediyesi bembeyaz bir tülbentti. Çalışmaya başladığı zaman ilk maaşıyla almıştı. Mustafa Kemal büyüdü. Asker oldu. Görevi nedeniyle başka şehirlere gidiyordu. O zamanlar şimdiki gibi cep telefonu yoktu. Annesiyle mektup yazarak haberleşiyorlardı. Mustafa Kemal annesinin hiç merakta bırakmazdı. Benden haber al- alamazsa annen üzülür diye düşünürdü. Bu nedenle sık sık mektup yazar, neler yaptığını anlatır, annesinin halini hatırını sorardı. Maaşından maaşından her ay annesine para gönderirdi. Zübeyde Hanım oğlundan gelen parayla alışveriş yapardı.
Nasıl gönderiliyor ki para? Ma mektubun içine mi acaba koyun? Ne bileyim. Neyse boş ver. Bilmiyorsan boş ver. Mustafa Kemal kuru inciri çok seviyordu. Zübeyde Hanım oğluna mektup yollarken mutlaka bir torba daha kuru incir gönderiyordu. Mustafa Kemal çok uzaklara o kuru incirleri yerken kendisini evine, annesinin yanına hissediyordu. Zübeyde Hanım dantel işliyordu. Sehpa örtülerini, örtüleri, atkıları, kazakları örüyordu. Sehpa örtülerini, at, kurabiyeler, poğaçalar yapıyordu. Bunları satıyordu. E, elde ettiği parayı babasız çocuklara yardım olarak seviyordu. Zübeyde Hanım babası ile çocukları kur, kurdu. Onlar hepimizin çocukları sayılır derdi. Onları kendi çocuklarımız gibi büyütmeli, büyütmeliyiz de derdi. Dövüş Darüşşafaka is, isminde bir okul var. Şefkat yuvası Şefkat yuvası anlamına geliyor. Babası veya annesi hayatta olmayan yoksul çocuklar bu okula okuyor.
Aa, bir sayfa kalmış. Zübeyde Hanım sahip olduğu bütün parayı bu okula bağışladı. Annesi babası olmayan çocuklarımızın eğitimi için harcayın dedi. Eğitimi için harcayın dedi. Parası ol, olan herkesin Darüşşafaka'ya yardıma bulunmasını istedi. <clears throat> Çenem gitti. Atatürk'ün annesi Türkiye'nin annesiydi. Anatürk'tü. Kitap bitti. Abi de ben saçlarımı kestirdim biliyor musun? Şuraları kestirdim. Bak bir de şuraları şöyle topluyorum ben. Şöyle şöyle duruyor. Okula da böyle gittim. Dur. Dur. Heh, böyle mi ya? Dur. Heh, şöyle. Şöyle tam böyle topluyorum. Toplanıyor. Evet, kitabımız bitti. Bay bay arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videomuza like atmayı unutmayın. Bay bay. Hmm.